ÇEKMOBİL yol yardım yıllık sadece 69.90. Tüm araçlar Çekmobil'i hak eder.
Arçelik, iyiliği aşkla tasarlar.
ÇEKMOBİL yol yardım yıllık sadece 69.90. Tüm araçlar Çekmobil'i hak eder.
A101'den mutluluk veren lezzetiyle Wings fıstıklı çikolata çeşitleri.
İsim Tuzla.
ÇEKMOBİL yol yardım yıllık sadece 69.90. Tüm araçlar Çekmobil'i hak eder.
Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir yandan da istifalar konuşuluyor. İstifa eden iki eski milletvekili istifa gerekçelerini anlattı. Neden olarak da Kemal Kılıçdaroğlu'nun demokratikleşme taleplerine olumlu yanıt... Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün uyarısı vardı. Özellikle yurt genelinde çetin kış şartları etkili olacak, fırtına etkili olacak. Şu dakikalarda işte Türkiye'nin kıyı kesimlerinde balık
ÇEKMOBİL yol yardım yıllık sadece 69.90. Tüm araçlar Çekmobil'i hak eder.
İşte sıfır stres, işte sıfır faiz.
ÇEKMOBİL yol yardım yıllık sadece 69.90. Tüm araçlar Çekmobil'i hak eder.
Aşkın kampanyası mağazası gördüğünüz her yerde.
ÇEKMOBİL yol yardım yıllık sadece 69.90. Tüm araçlar Çekmobil'i hak eder.
Aura Sebilon Silver su arıtma cihazı şimdi 99 TL taksitle.
İnce bir çizgi var. HDP kanadının özellikle özerklik yani talebinde bulunduğunu biliyoruz. Hatta CHP de
konusu oluyor
muhalefet tarafından ama hepsi geleceğe yönelik adımlar ve ufkumuzu herhalde bugünle yarınla 10 yılla sınırlı tutmamamız gerekiyor. Çocuklarımızı, çocuklarımızın çocuklarını düşünmemiz gerekiyor.
Kuruluşudur.
ÇEKMOBİL yol yardım yıllık sadece 69.90. Tüm araçlar Çekmobil'i hak eder.
Sizin balkonun kumandası var mı?
ÇEKMOBİL yol yardım yıllık sadece 69.90. Tüm araçlar Çekmobil'i hak eder.
Anında bembeyaz bir gülüş için.
Ve Muharrem İnce'ye yöneltilen eleştiri bu sefer sağ Kemalist'e dönüşüyor. Bir saniye ya, emperyalizme karşı durmak'ın eş anlamlısı sağ Kemalizm değildir.
Kim duruyor emperyalizme karşı?
Efendim?
Kim duruyor emperyalizme karşı?
Ben de karşı duruyorum. Ümit Hocam da
Öyle bir şey biz de kabul etmeyiz. Öyle bir görevlendirme de istemiyoruz. Lütfen Ali Haydar Bey'in kendi fikirleri bunlar.
Evet.
Olamaz mı ya? Böyle düşünüyor olamaz mı bir insan yani?
Peki ben
Bil diye söylüyoruz.
ÇEKMOBİL yol yardım yıllık sadece 69.90. Tüm araçlar Çekmobil'i hak eder.
Bina pırlanta. Aşka atılan imza.
Otoworld'den galerini kirala, yetki belgeni kap. Otoworld açılıyor.
ÇEKMOBİL yol yardım yıllık sadece 69.90. Tüm araçlar Çekmobil'i hak eder.
Her metrekaresinde güven ve teknolojik rahatlık ön planda.
1994'te Türkiye kaderini değiştirecek liderle tanıştı. Türkiye'de yeni bir dönemin kapılarını açacak olan Recep Tayyip Erdoğan çıktı siyaset sahnesine.
Meteoroloji belki de tarihinin en yanlış tahminlerinden birini yaptı. 9 derece sıcaklık bekleyen İstanbullular sıcaklığın birden -5 dereceye düşmesiyle günlerce sürecek yoğun kar yağışının adeta esiri oldu.
Nasuhi Bey, sizin son söyleyeceğiniz bir iki bir şey varsa onu da alayım bu konuyla ilgili. Bu meseleyi kapatmak istiyorum. Var mı söyleyeceğiniz?
İki cümle.
Buyurun lütfen.
İki cümle. Farz-ı mahal Boğaziçi'ndeki bütün rektör seçimleri yahut atamaları bugüne kadar mükemmel gerçekleşti. Bugünkü kötü oldu. Türkiye'de
Dardanel, ton mu yesek?
ÇEKMOBİL yol yardım yıllık sadece 69.90. Tüm araçlar Çekmobil'i hak eder.